ATATÜRK'Ü ANLAMAK. Amerika Birleşik Devletleri'nden gazeteci Gladys Baker'in, 1935 yılında Atatürk ile yaptığı bir röportaj önceki gün elimize geçti. Bunu çok önemsedik ve sizinle paylaşmak istedik. Röportajın sonunda bir notumuz vardır, bildirmekten memnuniyet duyarım. Gazeteci Gladys Baker'in, mülakattaki ilk sorusu şöyledir. Yakın bir gelecekte, harbin çıkması muhtemel olduğunu zannediyor musunuz? Son zamanlarda, kendisine Atatürk ismi verilen Mustafa Kemal, Dolmabahçe isimli beyaz mermer saraydaki yemek masasında duran altın sofra takımıdan, keskin mavi gözlerini kaldırdı ve bakışlarıyla, şam işi perdeli yüksek pencerelerden, suları dingin akan Boğaziçi'ni geçerek, Anadolu sahilinin yanıp sönen ışıklarına gitti. Ağır ve ciddi bir sesle, yakın gelecekten bahsetmemeliyiz, dedi, harp tehlikesi, bulunduğumuz zamanda vardır. Avrupadaki durumun birkaç ay evvelkisine nazaran, daha gergin olup olmadığı sorduğumda, daha fenadır, daha çok fenadır, dedi. Harbin ciddiyetini nazarı dikkate almayan bazı dürüst olmayan önderler, taarruzun vasıtaları olmuşlardır. Kontrolları altındaki milletleri, milliyetçiliği ve gelenekleri yanlış bir şekilde göstererek ve suistimal ederek aldatmışlardır. Bu buhranlı saatlerde karmakarışıklığa mani olmak için, toplumların kendileri karar vermeleri ve mesuliyet mevkini yüksek karakterli, yüksek moralli ve vicdanlı insanların eline bırakmalarının zamanı gelmiştir. Bu işler, gecikmeden yapılmalıdır. Bundan sonra realist Atatürk, Çanakkale'nin ve Türk İstiklal Harbi'nin askeri kahramanı, dedi ki, eğer harp, bir bomba infilakı gibi, birdenbire çıkarsa, milletler, harba engel olmak için, silahlı direnişlerini ve mali kudretlerini birleştirmekte tereddüt etmemeliler. En seri ve en etkili tedbir, muhtemel bir taarruzu yapanın yanına bir kazanç kalmayacağını açıkça anlatacak beynelmilel teşkilatın kurulmasıdır. Atatürk, bölgesel antlaşmalara dair nihai kıymetin, bütün milletlerin dahil olacağı umumi bir paktın imzalanması ile sağlanacağına inanmaktadır. Ne var ki dedi, hali hazırda en acil olan ihtiyaç, komşu memleketlerin hususi ihtiyaçlarını ve meselelerini aralarında görüşmeleridir. Bundan başka, bölgesel anlaşmaların kıymetleri, sulhun muhafazası için şimdiden anlaşılmıştır. İnsanı teslim alıcı gözlerinde, Gazi'nin çok özel bir önderlik kuvveti vardı. Kalın kaşları sakin durmaz, yüksek entelektüel zirvelere kalkar ve şayanı hayret derecede geniş alnında derin çizgiler oyacak bir şekilde çatılır.
Derisi açık renkli ve güneşten yanmıştı, esmer değildi. Saçı sarımtırak kahverenginde ve gül rengindeydi. Ağzının temiz kesilmiş hattı ve çenesi, kararlarının katiyetini gösteriyordu. O tetiktir, cevabı hazırdır, nazari dikkati celbedecek derecede zekidir. Harp çıktığı takdirde Amerika tarafsızlık siyasetini muhafaza edebilir mi? İmkanı yok, dedi, imkan yok. Eğer harp çıkarsa, Amerika'nın milletler camiasında işgal ettiği yüksek mevki, herhalde etkili olacaktır. Coğrafi durumları ne olursa olsun, milletler birbirine birçok unsurlarla bağlıdırlar. Atatürk dünyadaki milletleri bir apartmanın sakinleri gibi kabul ediyor. Birleşik Amerika Cumhuriyetleri bu apartmanın en lüks dairesinde oturmaktadır. Eğer apartman, sakinlerinden bazıları tarafından ateşe verilirse, diğerlerinin yangın tesirinden kurtulmasına imkan yoktur. Harp içinde aynı şey geçerlidir. Birleşik Amerika Cumhuriyetleri'nin bundan uzak kalması mümkün değildir. Atatürk şu sözleri ilave etti. Bundan başka Amerika, büyük ve kuvvetlidir ve dünyanın her yerinde alakası olan bir devlet olduğundan, siyaset ve iktisadi bakımdan, kendisinin ikinci derecede bir mevki düşmesine asla müsaade edemez. Fikrinizce, Amerika kendini Adalet Divanı'na dahil etmeli miydi? Sualini sordum. Dedi ki, Adalet Divanı'na kendini dahil etmekte, Birleşik Amerika Cumhuriyetleri, şüphesiz genel sulhun idamesine yardım etmiş olacaktır. Nüfuzu ve insani idealleri o kadar büyük olan bir milletin, beynelmilel ihtilafların gönül alma ve ikna etme faslında, aktif bir hisse almayı reddetmesi doğru değildir. Öyleyse, Milletler Cemiyeti'nin, sulhun muhafazası için etkin bir vasıta olduğunu zannediyor musunuz? Dedim. Milletler Cemiyeti, henüz kesin ve etkili bir araç olduğunu ispat etmemiştir, dedi. Diğer taraftan, Milletler Cemiyeti bugün, bütün milletlerin, ortak amaçlarının gerçekleşmesi için çalışabilecekleri tek ve özel teşkilattır. 14 milyon Türk tarafından vatanlarının kurtarıcısı olmakla tanınan idealist Atatürk devam etti. Şuna da inanıyorum ki, eğer devamlı sulh isteniyorsa toplumların durumlarını iyileştirecek beynelmilel tedbirler alınmalıdır. İnsanlığın refahı, açlık ve baskının yerine geçmelidir. Dünya vatandaşları, haset, açgözlülük ve kinden uzaklaşacak şekilde terbiye edilmelidir.
Atatürk, bu sözlerini hassas elleriyle, ekseriya yaptığı kuvvetli jestlerle belirtmiştir. Türkiye'de Bolşevikliğin yayılmasından korkuyor musunuz? Şu cevabı verdi. Türkiye'de Bolşeviklik olmayacaktır. Çünkü Türk hükümetinin ilk gayesi, halka hürriyet ve huzur vermek, askerlerimize olduğu kadar, sivil halkımıza da iyi bakmaktır. Türkiye'de işsizlik yoktur. Milletimiz, efradı boş zamanlarında sıhhi dinlenme imkanlarına maliktir. Türkiye, neden boğazları tahkim etmek istiyor? Sualini sordum. Türkiye'nin boğazları açık bırakmaya razı olduğu Lozan Muahedesi'nden beri dünyanın durumu ve bazı koşullar değişmiştir. Boğazlar, Türk arazisini iki kısma ayırır. Bundan dolayı bu deniz geçidinin tahkimi, Türkiye'nin emniyeti ve müdafası için çok ehemmiyetlidir. Boğazlar, aynı zamanda, beynelmilel münasebetlerin can alıcı bir unsurudur. Anahtar durumunda böyle mühim bir yer, herhangi maceracının veya mütecavizin keyfiyetine ve merhametine bırakılamaz. Türkiye, muhtemel sulh bozucularının, birbirleriyle harp etmek için boğazlardan geçmesine engel olmaya mecburdur. Kusursuz smokininin altında geniş omuzları doğruldu, Türkiye buna kesinlikle müsaade etmeyecektir, dedi. Kemal Atatürk'e diktatör diye çağrılmaktan neden hoşlanmadığını sordum, ben diktatör değilim, dedi. Benim kuvvetim olduğunu söylüyorlar. Evet, bu doğrudur. Benim arzu edip de yapamayacağım bir şey yoktur. Çünkü ben, zoraki ve insafsızca hareket etmek bilmem. Bence diktatör, diğerlerini baskıyla iradesi altına alandır. Ne kalpleri kırarak değil, kalpleri kazanarak hükmetmek isterim. Mustafa Kemal, muzaffer olmuş demek olan Gazi ünvanı sevmezdi. Ona halk tarafından verilen ve Türklerin babası demek olan Atatürk diye çağrılmayı tercih ederdi. İstirahatte iken yüzü sert dudaklı ve trajikti. Neşeli olduğu zaman bile, gözleri çelik pırıldamasını muhafaza ederdi. Mesut olup olmadığını sordum, evet, dedi, çünkü muvaffak oldum. Röportajın sonuna geldik. Önemli bilgileri Atatürk'ten dinledik. Mustafa Kemal Atatürk, başarılı icraatleriyle, düşünce ve fikirleriyle çok özel bir kişiliktir. Onun liderliğinde Türkiye Cumhuriyeti muvaffak oldu, o dönemde vatandaşın morali yerindeydi, güzel gelecek için umutları vardı. Onun vefatından sonra, doğru liderler gelmedi.
Ülkenin kalkınmasında, işbirliği adı altında dışa bağımlı hükümet politikaları ve uygulamaları için yeni bir çizgiye karar verildi. İlerleyen zamanlarda icraatlerden iyi sonuçlar elde edilmedi. Bu günlere de, geçen 85 yıldır devam eden aynı çizgide devamla gelindi. Zihinlerde ise, gerçeklerin kabulü ve eleştirel düşünceler geriye düştü. Umutlar ve kaynaklar giderek çok azaldı. Toplumun her kesimindeki zihinler karanlıkta kaldı. Zanlar, yalanlar, rivayetler, dogmalar, ideolojiler ve ayrımcılık öne çıktı. Ne, çokça gerçek olmayan şeylerle gerçektir diye ilgilenip meşgul olmuşuz. Doğrular yerine çokça yanlış olanları yapmışız. Çözüm olacak diye samimi duygularla ideolojik, dogmatik veya önyargılı davranmayı tercih ettik. Peki, sonuçta neler gerçekleşti? 21. yüzyıldayız, her tür bilgiye ulaşmak şimdi çok kolaydır. Başarmak için meseleler üzerinde eleştirel düşünmemiz çok mümkündür. Gerçekliği ve haklılığı kabul edip açık yüreklilikte söylemekten kaçınmayanlara selam olsun ve Atatürk'ü doğru anlayanlara selam olsun. Ali Ara 2015.